Merhabalar, BobCAD V otuz üç eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle beraber tornalama profili komutunu işleyeceğiz. Tornalama profili genel bir tel kafes profili oluşturmak için kenarları belirli bir eksen etrafında dönen bir yüzey veya katıdan ayıklıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz gibi bir tane torna örneğimiz var. Torna parçası örneğimiz var. Bunun tornalama profiliyle beraber eksen çizgilerini göreceğiz arkadaşlar. Burada parçama dik bakıyorum. Seçili geometriden benden yani tel kafesi oluşturulacak profilin profil için parçamı seçmemi istiyor. Parçamın yüzeylerini seçmemi istiyor. Burada bütün yüzeylerimi seçtim. Sonrasında burada hassasiyetim var. Çizgilerimin hassasiyeti var. Yay düzeltme. Yay düzeltme burada kırılan bir yayın varsa ya da çizgilerinde bozukluk olan bir yayın varsa onun düzenlenmesini sağlıyor. Eksen çizgi, eksenim var burada. Eksen seçiyorum. Profilimin oluşturulacak profilimin hangi eksen boyunca oluşturulması gerektiğini seçiyorum buradan. X ekseni boyunca, Y ekseni boyunca, Z ekseni boyunca ve özelleştirilmiş eksen komutları var. Ben buradan X ekseni boyunca seçiyorum. Ayrıyetten buradan profil profilimin merkezini ve yönünü ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Merkezde olmasını, X ekseni boyunca oluşturulmasını istiyorum. Burada profilimi, profilimi oluşturmak için tüm yüzlerimi seçmiştim. Bunu C A D katmanından farklı bir katmana yapmam lazım. Ee, oluşturduğum profili görebilmek için. Ben yeni katman açtım ve profilimi, bu komutumu bu katmanın içinde yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu katmanım aktif. İşlemi onaylıyorum. İlk katmanımı gizliyorum. Gördüğünüz gibi tornalama profilim oluştu. Bu şekilde torna, prof-, torna profillerini iki D komutunun altında bulunan tornalama profili komutuyla işliyoruz. Bu videomuzda sizinle beraber tornalama profili komutunu işledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.